Arka planım nasıl? Beğendin mi? Biraz değişiklik olsun dedim ya. Hep aynı duvar, hep aynı duvar. Yeter dari. Dari güzel oldu yani. Bu arada merhaba. Söylemiyorsun. Asla söylemiyorsun girdiğini. Kayda giriyor ve bırakıyor ve böyle yapıyor ondan sonra. Bir değişiklik yapayım dedim canım sizin için. Gözünüz gönlünüz değişsin. Neyse, yeni bir ortamımızla yeni bir konuya değinmek istiyorum sizinle. Artık başlayalım bence. Çok uzun sürdü bu muhabbet çünkü. Kes. İzlemeyen kalmış mıdır ya Game of Thrones'u? Ben izlemedim. <laughs> Asla izlemedim. Ya şöyle izlemedim. YouTube'da bunun birkaç hani böyle dizilerin en iyi sahnelerini alırlar, kesitlerini, onları koyarlar ya, ha öyle izledim. Zaten o kesitleri toplasan bir dizi eder. Yani öyle izledim. Ama yalnız hep de şöyle oluyor. Ya diyorum bu diziye artık başlamam lazım ama asla başlayamıyorum ve kaç sene oldu ben hala diziye başlayacağım. Hala kesit izliyorum YouTube'da. Bir sahne vardı, izlemişsinizdir muhtemelen Game of Thrones izleyenler ya da muhakkak YouTube'da denk gelmişsinizdir siz o bölüme. Asla unutulmayacak görüntülerden biri. Khal Drogo'nun Viserys Targaryen'i, sanırım adı öyle, kafasından eritilmiş altını dökerek öldürülmesi sahnesidir. Her ne kadar fantastik görünse de George Martin'in edebi eseri değildi. Aslında bir Roma imparatorunun tam da bu şekilde öldürülmesini canlandırıyorlardı. Altınlara boğun beni. İmparatorun ölümü altından olsun. Bir kadeh altın getirin bana. Sıcak olsun. Bugün boğazına eritilmiş altın dökülerek ölmüş olan Roma imparatorunu anlatacağım size. Haydi. Valerian milattan sonra 253'te imparator olduğunda Roma bugün 3. yüzyıl krizi olarak adlandırılan şeyin tam ortasındaydı. Sadece 50 yıllık bir süre içerisinde imparatorluk şaşırtıcı bir şekilde toplamda yaklaşık 30 farklı imparator değiştirdi. Kulağa çok geliyor öyle ama bu imparatorların çoğu ya rakipleri hatta kendi birlikleri tarafından suikaste uğramadan önce sadece birkaç ay dayanabildiler. Aslında tüm kriz tam bu şekilde İmparator Severus Alexander'ın milattan sonra 235'te kendi askerleri tarafından öldürülmesiyle başladı. Krizi barbar istilaları, iç savaşlar, köylü isyanları, ekonomik durgunluk, doğal afetler, vebalar, vaş, İçim daraldı. Roma çökmesinden olsun. Ve o zamanlar çoğunlukla paralı askerler olan orduyu kontrol etmekle ilgili genel sorunlar dahil olmak üzere bir dizi nedeni vardı. Bu dönemdeki diğer imparatorlarının çoğunu başarılarıyla karşılaştırdığında Valerian'ın 7 yıllık saltanatı çarpıcı bir başarı gibi görülebilir. Ve öyleydi de. Ta ki Roma'nın en büyük düşmanı Persler tarafından ele geçirilene kadar.
Ve onun için ondan sonra işler bayağı yokuş aşağı gitti. İmparator Valerian bölgedeki en büyük rakibi Pers kralı 1. Şapur'da Roma Orta Doğu'da genişlemeye çalışırken Şapur onları geri itti. Ancak Şapur'un en büyük zaferi milattan sonra 260 Edessa Savaşı'nda İmparator Valerian'ı ele geçirdiğinde geldi. Ne yazıyor? Lucius Cecilius Firminus Lactantius. Tekerleme gibi isim, o ne ya? Valerian öldüğünde 20 yaşında olan erken dönem Hristiyan bir yazardı. Perslerin elinde imparatorun tedavisinin bir tanıtımını yazdı. Ama bir de resim çizmişti. Ve çizdiği resim hiç de güzel değildi. Çünkü Lactantius'e göre Valerian yakalanmasından sonra günlerinin geri kalanını en kötü kölelik koşullarında harcadı. Lactantius Kral Şapur'un Valerian'ı bir insan taburesi olarak kullandığını, onu küçük düşürdüğünü bile yazdı. Onu tutsak eden Pers kralı ne zaman arabasına binmeyi ya da ata binmeyi tercih etse imparatorun eğilmesini ve arkasını dönmesini buyurdu. Kral imparatora ayak bastığında her seferinde gülerdi, gülümserdi ve derdi ki, heykellere ve tahtalara tasvir edildiği gibi değil Romalılar. Yani demek istediği, Romalılar imparatorlarını görkemli ve heybetli heykellerini yapmış olsalar da gerçekleri çok daha az etkileyiciydi. Ve Romalılar Valerian'ın aşağılanmasının bir heykelini yontmak üzere değillerken, imparatorun ölümünden yüzyıllar sonra Pers ve Avrupa sanatında popüler bir konu haline geldi. 16. yüzyılda, yani 1000 yıldan fazla bir süre sonra Hans Holbein'in hala sırtında bir Pers kralının ayağıyla bir imparatoru ezmesini çiziyordu. Her reklamın iyi bir tanıtım olduğunu sık sık söyleseler de adınızı doğru yazdığı sürece içimden bir ses Valerian'ın insanlardan bu kısmı unutmalarını istediğini söylüyor. Valerian'ın aşağılanması sırasında oğlu Gallienus Roma'yı yönetti ve bir oğlun babasını böylesine korkunç bir kaderden kurtarmak için her şeyi yapması gerektiğini bekleyebilirsiniz. Ama yapmadı. Aslında Gallienus o kadar zayıftı ki biricik babasını asla kurtarmaya çalışmadı. Bunun yerine rakibi Postumius kendisini Galya İmparatorluğu'nun imparatoru ilan ettiği Roma'nın Batı eyaletindeki isyanı bastırmaya çalışmakla meşguldü. <laughs> Yine de Lactantius, şu yazarımız, bu bahaneyi kabul etmiyordu. Onun sefil ve köle durumuna yakınarak umutsuz bir Valerian resmini çizer ve Lactantius durumu farklı göstermeye çalışır. Ve şunu söyler: gerçekten geri istemediler. Görünüşe göre de oğlu Valerian için Kral Şapur'a bir mektup yazamayacak kadar meşguldü. Ya da babasının sözde tabure durumundan çok utanmıştı.
Her iki durumda da Valerian geri dönebilseydi muhtemelen çok garip bir baba karşılaması olurdu. Perslerin kralının Valerian'a karşı davranışlarının konusunda herhangi bir bilişsel uyumsuzlukları olup olmadığını merak ediyorsanız yoktu. Aslında Valerian'ın aşağılanmasını kutlamak için kameolar yaptılar ve imparatoru sadece kolunu tutarak Roma'yı boyun eğdirip ele geçirebilen Şapur'a karşı çaresiz gösterdiler. Roma İmparatorluğu'nun tutsaklığı sırasında Şapur, Valerian'ı her an infaz edebilirdi. Ve bazı tarihçilere göre aslında gerçekte olan buydu. Ancak <laughs> Lactantius, şu yazarımız, kralın Roma adının barbarların alay ve alayları arasında kalmasını sağlamak istedi. Sonuç olarak Şapur, aşağılanmış imparatoru bir hareket yağmuruna tuttu. Kesin olan bir şey var ki gerçekten olmuş mu? Yoksa bu 360 derece dönen yazarımız Lactantius her şeyi uydurmuş mu? Çünkü bayağı uyduruyor. Valerian'ın adı kesinlikle uzun süre bir alay konusu olarak kaldı. Game of Thrones 1. sezonunun başlarında başınızdan erimiş altının dökülmesinden daha kötü bir şey olmadığını kanıtladı. Yani eğer altın boğazınızdan dökülse Kral Şapur'un onu aşağılamaktan bıktığında Valerian'ın başına gelen tam olarak bu olabilir. Peki erimiş altın boğazınızdan aşağı zorla dökülse ne olur? Tahmin edebilirsiniz ki iyi bir şey olmaz. Organlarınızı parçalayabilir ve ciğerlerinizi yakabilir. Ve sizi tabii ki boğabilir. Modern araştırmacılar ölümü altın yerine erimiş kurşun kullanarak yeniden yarattılar ki bu açıkçası biraz pahalı. 10 saniye içinde pıhtılaşmış ve tüm boğazı doldurmuş. Erimiş altın hikayesi hayal olsa da ve biraz ironiden fazlasını ifade etse de bu doğru olmayabilir. Lactantius bile tüm hikayenin tarihsel doğruluğu konusunda birazcık önlem aldı. Hatta Valerian'ın derisinin diri diri soyulduğunu, alternatif bir ölüm nedeni bile ortaya sürdü. Adam ortalığı karıştırıp akıl oyunu yapmakta usta. İnanılmaz bir şeytan. Hatta derisi soyulmuş, samanla doldurulmuş ve barbarların tanrılarının tapınağına yerleştirilmiş. Hikayenin bu versiyonuna göre Valerian doldurulmuş cesedi bir Pers zaferinin bir sembolü ve Romalıların güçlerinden çok emin olmaları için bir hatırlatma olarak duyurdu. Herkes zirveye çıktığı bir hikayeyi sever ve Pers kralı Şapur'un imparatorlarına yapıştırmasıyla ilgili hikayeleri gerçekten severdi. Hatta onu o kadar çok sevdiler ki Valerian'a karşı kazandığı zaferi İran'ın Fars kentinde Nakş-ı Rüstem'de kayalara oyulmuştur. Ünlü kabartma aslında Şapur tarafından küçük düşürülen iki Roma İmparatorluğunu gösteriyor. Resimdeki kral Valerian'ı çıplak elleriyle yakalarken ikinci Roma İmparatoru Philip Şapur'a boyun eğiyor. Pers efsanesine göre Ki bunların neyin doğru, neyin yalan olduğunu bilmiyoruz artık. Philip kaybettiği tahtını onlara fidye ödeyerek geri almasını borçluydu. Dolayısıyla Lactantius'un Valerian'ın ölümüyle ilgili hikayeleri kesinlikle unutulmaz Game of Thrones gibi bir şovu kesmeye yetecek kadar olsa da bu onlara inanıp inanmamaya karar vermeden önce kesinlikle kaynağı düşünmeniz gereken bir vaka. Lactantius Valerian'ı sevmemek için kendi sebepleri vardı. İmparator olarak Valerian'ın Hristiyanlara neşeyle zulmetti. Piskoposları ve rahipleri infaz etti. Zorunlu işçi olarak zincire vurdu. Gelecekteki iki Papa Sixtus ve Roma'nın önde gelenlerini şehit etti. Durum böyle olunca Lactantius imparatoru daha da utandırmak için Valerian'a işkence hikayelerini abartmış olabilir. Aynı şimdiki zamanda iki birbirini sevmeyen insanın abartarak dedikodu etmesi gibi. Ve Hristiyanlara zulmeden bu teoriye güven veren küçük bir ipucu kitabı başlığının zulmedenlerin öldüğü tarz olmasaydı, ayrıca o kitapta Tanrı Valerian'ı yeni olağanüstü bir şekilde cezalandırdı. Cennetin düşmanları her zaman haksızlıklarına adil karşılığına gelecek çağlarda bir ders olsun diye yazdı. Bu yüzden onun bir tuz tanesi veya bir kase eritilmiş altın ile alın yazıyordu. Canından bahsediyordu tabii ki. Pek çok tarihçi Valerian'ın tanrısızca korkunç bir sonla karşılaşmasının bir hesabını yazmanın Lactantius'a hizmet ettiği fikrini öne sürüyordu. De olsa o Hristiyanlığa sadık biriydi. Ve Valerian Mesih'e inananlara karşı zulümde acımasızdı. Aslında videonun başından beri dinlediğiniz kısmın belli bir kısmına kadar vah Valerius neler çekmiş diye içiniz biraz burkulsa da aslında şimdiki dönemde hiç kullanmadığımız o ön yargıları devirmek durumunu düşünmeden davranıyoruz. Bir şeyler her zaman bir nedenden olmuştur. Kimse kimseyi durup dururken bunca aşağılamayı, nefreti, yaptığı eylemleri ve hak ettiğini düşündüğünü şeyleri yapmaz. Yani kısaca Valerian da az değilmiş. Yani İran'ın olabildiğince acımasızca resmettiği için Roma ve İran'ı arasındaki uzun süren çatışmanın propagandacılar hangi tarafta olmadıklarını kötülüğün simgesi olarak görme konusunda motive oldular. Valerian'ın başına gelecekleriyle ilgili Lactantius yorumunu duyan Romalı yazarlar da hikayeye birkaç şey katmış olabilirler. Ve oradan korkunç bir efsane doğdu. Lactantius abartmış olabilse bile Persler kesinlikle Valerian'ı hapishanede yatırdılar ve sonuç olarak idam ettiler. Romalılar için de kötü hissetmeye gerek yok. Çarmıha gerilmek ve insanları vahşi hayvanlara atmak da dahil olmak üzere Kendi korkunç işkence biçimleriyle tanımlanırdı. Bilirsin. Sadece eğlence için. Valerian'ın ürkütücü ölümünden sonra oğlu imparatorluğu devir aldı. Ancak kısa süre sonra kendi birlikleri tarafından, kendi askerleri tarafından öldürüldü. 3. Yüzyılın ortasında düzineden fazla Roma imparatoru savaşta öldü ya da öldürüldü. Yani velhasıl diyeceğim o ki, fincanımı da alayım. Bunlar gerçekten olmuş da olabilir, olmamış da. Kesin bir kaynak asla yoktur. Gördüğünüz gibi kaynağın ana kişisi yani Lactantius, sevgili yazarımız Şapur'un yanındaki has adam, birincil kişi, daha ne kadar yakınını anlatayım ki olaya. Olayı kendi isteğine çevirip yazmıştır. Ki haklıydı da. Çünkü kendi dininden olan insanlara zulmeden kişiye hakkını vermiş. Yani bu doğrultuda siz siz olun, doğruluğundan emin olmadığınız hiçbir şeye inanmayın. Şimdi sıcak bir altın içebiliriz. Gold.